Ben enflasyona göre bir formül üretilmesini düşünüyorum. Böyle bir fikir e, düşüncesindeyim. E, açıkçası insanların alım gücü düştü. Bunun yükseltilmesi için refah payı falan bunların eklenmesini düşünüyorum. İnsanlar gerçekten zor durumda. Bir dışarı çıkarken bile düşünüyoruz yani gençler, öğrenciler olarak.
Şöyle söyleyeyim çünkü benim e, iş konusu hakkında benim çok güzel bir gelirim var günlük. O yüzden e, asgari ücretle çalışanlar için söylüyorum. Allah yardım etsin. Ama zam gelmesini isterim. Bir yandan iyi bir yandan kötü olacak halk için. E, zam geldikçe her şeye zam gelecek. Hem maddi hem manevi yani. Hayırlısını diliyorum ama herkese de Allah yardım etsin yani. Bunu demek.
Herhalde asgari ücret on yedi bin lira civarında. Mersin gibi bir yerde en düşük ev kirası on beş bin. Yani çok düşük. Asgari ücretin en az otuz beş kırk bin bandında olması gerekiyor. Çünkü asgari ücrette çalışan insanlar genellikle otuz otuz beş yaşlarında. Genç insanlar. E bunların çoluk çocuğu var, evliler genelde. İki tane, üç tane çocuğunu düşün, okula gittiğini düşün. Bunlara ne bileyim yani dört tane kuru ekmek yeseler on bin liradan kırk bin lira yapar günde. Yani e, üç tane çocuğu olan bir aile günde altı yedi ekmek bile ekmek, kuru ekmek parasına yetmez. Yani kirayı da geç ki evi şey de olmasa bile yani zor geçinir. E bir de evi kiraysa Allah yardımcısı olsun. Hükümetin derhal, derhal acilen asgari ücretliye ve emeklilere, başta emeklilere el atması lazım. Yoksa ilk seçimde tepe takla gidecekler.
Vallahi asgari ücretin de en düşük emekli aylığın da otuz bin liradan aşağı olmaması lazım. Ben emekli olduğumda iki nokta yedi emekli maaş, asgari ücret alıyordum. iki nokta yedi. Şimdi on iki bin beş yüz lira alanlar var, on beş bin lira alan var, on yedi bin lira alan var. İşte e, yüksek primi yatıp karayollarından emniyette emekli olanlar belki otuz beş otuz yedi bin lira alıyor ama bir de on yedi bin lira alanlar düşün, on iki bin lira alanlar düşün. Bunları vermesi lazım. Yani ne yapacak? Bir yerlerin masrafından kısacak. Saraydan kısacak, ötekinden kısacak, on dört tane e, makam uçağından kısacak, verecek.
En az otuz bin lira olması lazım. İnsanlar geçinemiyor. İki çocuğu olan adam çok zor şartlarda geçiniyor. Benim iki çocuğum var. Çok zorlanıyorum ben. Yani birikimi boş ver, borçlarımızı ödeyemiyoruz.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten her sene benim bildiğim kadar her sene zaten asgari ücrete zam geliyor, zam geliyor. Bir faydası yok yani. Zam geldikçe ülkenin her şeyine zam geliyor yani. Ha yükseltmişler ha yükseltmemişler. Benim için pek bir farkı yok. Ki zaten bu devirde asgari ücretle çalışmak bir tık yok yani insana yaramıyor. Mesela ben Antalya'da çalıştım. yirmi beş bin lira maaş alıyordum. O bile bana yetmiyordu yani.
Vallahi abi gelse de her şey yükselecek. Yani on yedi bin lira asgari ücret diyorlar. Bunu yapsalar otuz bin, bu sefer her şey daha iki katı olacak, üç katı olacak. Yani değişen bir şey olmayacak.
Sizin gönlünüzden geçen rakam var mı?
Vallahi abi böyle bir yetmiş seksen bin lira olsa çok güzel olur. <laughs> Eskiye dönerdik abi.
Valla şu an alım gücümüz adı belli sıfıra düştü. Ben asgari ücretle geçinen birisiyim. En az yirmi beşten aşağı olursa zaten kurtarmaz da yirmi beşin üstünde bir fiyat düşünüyorum yani.
Bu konu hakkında asgari ücrete zam gelmeden zaten her şeye zam geldi. Asgari ücret yani şu an elli bin lira olsa da bir faydası yok, yüz bin lira olsa da bir faydası yok. Onlar formaliteden rakam.
Şimdi şöyle bir şey var. Ülkenin ekonomisi zaten gidişatı falan her şeyi kötü. Alım, alım gücümüz de kötü. Asgari ücret on yedi bin iki lira, dalga geçer gibi iki lira da koymuşlar. Ee, zaten bir dört kişilik bir aile geçinemiyor bile. Anladın mı, on yedi bin liraya? Tek bir baba çalışsa geçinemiyor. Bence asgari ücretin en az, en az otuz bin lira falan olması lazım ya da bu dolar kurunu düşürmeleri lazım, bir şey yapmaları lazım. Bu gidişat iyi gidişat değil efendim. Teşekkür ederim.
Gelmesin ne gelmesin. Bir daha geri gelmesin. Kimsenin yüzünden şeytan görsün, ölsem mezarıma gelmesin. Gelmesin ne gelmesin. Bir daha geri gelmesin. Kimsenin yüzünden şeytan görsün, ölsem mezarıma gelmesin.